Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Çok mutluyum. Eymen hesabımı geri kazandı. Ona çok teşekkür ediyorum ve mega açacağız arkadaşlar. on beş bin kupa oluyoruz. Evet, doğru duydunuz. Kupada hiç düşmedim. Arkadaşlar ben her gün bin kupa kasıyorum. Yani bu aralar çok kasıyorum yani sabah akşam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Spike'ım ve Maxel Primo'm yirmi üç rütbe. Bana Tara çıktı arkadaşlar. Onu bayağı kastım on yedi rütbeye. Sumo oynuyorum. Hadi arkadaşlar bismillah diyoruz ve Omega'yı bugün açacağız. Yani videoda açacağız arkadaşlar. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkarsa da artık montaj Stars al beni. Acaba ne çıkacak? Ama çıkmayabilir de arkadaşlar. Yani çıkacak diye bir şey yok. Bence vermez ya. Çünkü bir sürü karakterim var. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben konuşmadan oynamak istiyorum. Bir şey diyeceğim zaman da ben konuşacağım artık. Arkadaşlar e, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız da e, bildirimleri açmayı unutmayın. Ama tümünü açın arkadaşlar bak. Tümünü açın. Bunları üç saniye içinde yaptıysanız videoya devam edelim. Tamam, devam ki. Baba kaçtı kaçtık. Bak ar e, bak. Girdiğim maçtaki savaşçılara söylüyorum. Lütfen ben ikinci ya da üçüncü olayım. Başka hiçbir şey istemiyorum. Colt sen ölür müsün? Rica etsem. Bir dakika, çalıları kontrol etmemiz lazım. Ki ölme, ölmeyelim. Hadi be Colt, al bir kişi be. Hadi be, hadi be. Ben şu Bibi'yi aldım, Bibi. Pro Emirhan öldü. Şu Bibi'yi de alsam bana al, yeteceğim. Yetecek. Ama Emz diyorum. Hadi. İşte bu arkadaşlar. Bir dakika, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir dakika, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar şimdi ölürsem bir kupa kalıyor. Onun için ölmemem lazım. Emzcim seni kesmek zorundayım aslan parçası. Senin ölmen lazım benden önce. Bir kupa.
Aga, ya abi ya yedi kupa verseydin keşke. Aga bu bana yapılır mı be? Videoda karakteri hiç çıkartamadım ki ben. Bir kere de çıkarsam. Arkadaşlar bir de sekiz izliyormuş. Ama taktiklerimizi yapacağız tabii ki de. Yapmadan olmaz. Arkadaşlar kameramı açsam mı bilmiyorum. Bu videoya ee, kaç like gelirse bilmiyorum ama siz yine de bir like atın. G G oluyordum. Az daha. Hasbe Edgar. Lan öl ya, öl ya. Öl abi ya, nasıl alıyorsun sen beni ya? Allah'ım sabır ver. Arkadaşlar kusura bakmayın, sinirlendim. Y B J de aynı benim gibi sinirleniyor da. Sinirleniyor yani. Bu oyunda sinirlenmeyen de ne bileyim yani. Sinirlenir her insan yani, bağırır. Niye vuruyorsun ya? Niye vuruyorsun der falan filan. Söver. Ama bak. Al onu, al onu, al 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 al. Ya mal mısınız ana? Ha ha ha. Şu tuvaleti kır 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 kır. Okey. Beni sal. Beni sal, beni sal, ne yapıyorsan yap. Beni sal. Sal beni, sal beni. Sal beni, sal, sal. Ya sal! Şimdi söveceğim yemin ediyorum ya. Allah'ım sabır ver yemin ediyorum ya. Bu ne ya? Elim de düştü zaten ya. Spike gireceğim arkadaşlar. Ben Spike oynayacağım. Botum yemin ediyorum. Ben oynamayı bilmiyorum ki. Arkadaşlar dislike atın. Bu ne ya? Ben oynuyor mu oynamıyor mu belli değil ki. Vallahi bot oynuyorum zaten. Bak sal beni. Bak uyarmam dalarım bak Nani, sal beni. Bak sal bir ya. Abi sal.
Yemedi. Bak ya iki, benim umudum ya birinci olup ya ikinci olmak. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ana! Ya arkadaşlar böyle kontrol etmezseniz siz G G olursunuz. Ben size söyleyeyim. Az kalsaydı ölüyorduk, oraya gidecektik. Ama gitmedik. Çalıyı kontrol ettik. Şöyle şuralarda. Hadi ya, hadi, hadi. Hadi. Lan öl! Lan öl! Abi hilene. Abi git. Abi yine doksan dokuz oldu ya. Bu ne ya? Of, Tera ile gireceğim bir el. Bak dördüncü olsam yeter ya. Pardon beş. Beşten yukarı olmayayım ya. O bana yeter. Girer girmez bir kişi nasıl izliyor ya? Edgar basit. Edgar alır Tara. Tara Edgar'ı alır yani. Lan adam vursa. Vur ya. Hadi ya, adam kesin az ya. Kilo olmaz ya. Edgar bana atlarsa G G Edgar. Hah, altı alıyoruz deme. Deme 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 deme. Evet arkadaşlar, Mega'yı açıyoruz sonunda. Allah'ım sana geliyorum. Şükür. on beş bin bir kupayız. Arkadaşlar lütfen like. Ben de Landiciyim be montaj. Landi. Okey. Şöyle o. Ya abi ya. Yapılır mı bu bana supercell?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Ama kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ee, bu arada e, dokuz dakikadır video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, e, bir dahaki videomuz e, bir hafta sonra olacak. Yani bayağı hep bir hafta bir hafta videoları atıyoruz. Siz de biliyorsunuz. Ee, onun, onun için sık sık like, bol bol abone. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay. on dakika olmuş video çekeli. Öpüyorum.